Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesindeki yeni alımdan bahsetmiş olacağız. Başvurusu 30 Aralık'ta başladı. 13 Ocak tarihinde sona ermiş olacaktır. Tüm kadroları veya başvuru sayfası linkini web sitemiz üzerinden rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Onu da yorum kısmına sabitlemiş oldum. Pekala, başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden herhangi bir mülakata tabi olmadan doğrudan puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hangi dalda atama olacak? Büro memuru ataması yapılacak birçok farklı alanda. Ön lisans düzeyinde büro yönetimi, sekreterliği gibi daldan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlarım. Veya farklı yerleşkeye atanmak istiyorsanız da farklı bir işte merkeze veya of ilçesine atanmış olabilirsiniz. Bunun haricinde diğer bir alımda erkeklerin başvurabileceği merkez teşkilatı bünyesinde işletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi, ekonometri düzeyinde mezunsanız başvurunuzu yapabileceksiniz. KPSS P3 puan türü geçerli olacaktır. Kadın erkeklerin de başvurabileceği farklı alımlarda yine mevcuttur. Diğer büro personelinde arkadaşlar bakın burada ön lisans yazmış, P93 yazmış ama burada ise lisans yazıyor. Yani burada yüksek bir ihtimalle yanlış bir bilgi aktarımı olabilir arkadaşlar. Bunu düzelteceklerdir yüksek bir ihtimalle. Herhangi bir ön lisans mezunu olup ön muhasebe elemanı eğitimine sertifikasına sahipseniz yine başvuru yapmaya çalışın. Veya bakın burada yine lisans P3 yazmış, herhangi bir yazmış ama işletme yazmış. Yani burada temel muhasebe veya Türk İşaret Dili eğitimine sahipseniz arkadaşlar yine başvurunuzu yapmaya çalışın. Yüksek bir ihtimalle sistem izin verebilir. Burada yanlış bir yazım olabilir. İlerleyen zamanda düzelteceklerdir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Ben de mail attım zaten. Yani bunu düzeltirlerse tekrar sizlerin karşısına çıkarmış oluruz zaten. Yine sizler başvuru yapmaya çalışın. Herhangi bir lisans veya herhangi bir ön lisans mezunu olup ön muhasebe elemanı eğitimine veya temel muhasebe eğitimine veya Türk İşaret Dili eğitimine sahipseniz yine başvuru yapmaya gayret göstermiş olun. Burada bir zararınız yoktur. Avukat ataması olacaktır. Hukuk fakültesi mezunu. Kütüphaneci ataması olacaktır. Bilgi belge yönetimi, dokümantasyon, enformasyon veya kütüphanecilik mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Destek personeline herhangi bir lise mezunu kadın erkek ataması mevcuttur arkadaşlar. Hemşire ataması olacaktır. 7 kişilik kadro açılmış buraya. Tabii yine hemşirelik lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Koruma ve güvenlik görevlisinde ise ön lisans düzeyinde 35 yaşını doldurmamış olan kişiler erkek adaylar başvurusunu yapabilecektir. Tekniker düzeyinde bilgisayar ve teknisyen düzeyinde tesisat ataması mevcuttur arkadaşlar. Dediğim gibi başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden yapacaksınız. Tüm kısımlara buradan rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.